Tanımak istiyorlar.
Tamam tabii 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 tabii. Tamam, devam edelim.
Evet, afişi görelim de Murat.
Peki şey afişi, afişi gösterebilir misiniz?
Gösterelim. Aynı Devam edelim.
afişi görsün.
Yani bugün bize
Hayır, senin galaya gelmemen demek ya film, filmi yayınlamamanız daha iyi yani.
ya da Filmi cezalandırmanız galaya gitmeyerek bilmiyorum ne kadar doğru.
Kastı değiştiremeyeceğinize göre artık.
Ya o bir tane hani.
Evet Yasemin, önce sinirin bozulurcasına gül afişi görünce.
Bizim elimizde olan bir şey değil. Bize kızmayın lütfen.
En azından afişi beğendiniz. Güzel bir şey.
Gerçekten bu yani.
Şöyle bir istiyorsanız.
Okey miyiz?
Yani istenen bir
Yani ben
Charlie ve Melekler
durum var.
Okey.
Bu yine aynı merak unsurunu.
Charlie'nin melekleri gibi biraz düşünün. Öyle bir şey. Yani omuzunda iki.
Bir tane vardı onlardan. Bir
Tamam, şu an iki omuz.
Biri arkasında kalmış.
Bir şey söyleyeceğim.
Bey.
Arkadaki sarışını ben tanıyamadım. İrem bakar mısın oradaki?
<laughs> Yasemin artık dayanama, tamamdır, son nokta bu Yasemin. Hadi konuştuğumuz gibi göster kendini.
Yani İrem Hanım, İrem Hanım onayladı afişi.
Yani bu da yine...
Bizde daha bayağı var onlardan.
Çok çok iyi.
Yasemin Hanım. Şimdi filmin başrol oyuncusunu ön planda gösteriyoruz.
Ben aldım. Böyle saklayacağım. Hayatımın sonuna kadar saklayacağım ben. Çok çok tatlı.
Ee, yalnız kalmak istiyorlar biraz.
Şöyle oldu.
Ama yani beş dakika konuşalım ya.
Biz tamam.
Biz kendi aramızda.
Tamam.
Yani hani o afişi de öyle tasarım. Başrol, yardımcı başroller.
Tamam ama şu an yani konuşamıyoruz yani.
Tamam.
yüzde yetmiş sekiz ile yüzde bir üç falan neydi oranlara göre yapılmış bir afiş zaten. yüz kişilik bir grup. Enteresan. Bir gün yalnız kalabilir miyiz?
Tabii ki.
Tabii ne isterseniz arkadaşlar yardımcı olacaklar size.
evet, Arkadaşlar kalabilir mi?
Evet. Fark etmez.
Ben bir çay alabilir miyim? Su. Yasemin bir şey içiyor musun?
Yasemin Hanım. Soğuk su.
Evet, İrem soğuk terler dökmeye başladı. Tamam, bu kadar yeter arkadaşlar. Yormayalım daha fazla. Geliyorum yanınıza ben.
Ben okeyim.
Ben de okeyim. Niye bir şey demiyorsun?
Hayır dedim ben.
Ne olacak? Niye bir şey demiyorsun?
Hayır diyoruz, ben söyledim.
İrem Allah aşkına ya.
Yasemin ne konuştuk tatlım senle? Hepsi tamam.
Gerçekten. Ya bu mu? Bu. Bu mu?
Süper ya.
Arkadaşlar vallahi.
Evet, biliyorum biliyorum bilmediğini.
E, üç aşamalı en gerilimli <laughs> şakamız oldu diyebilirim. Çok tatlıydınız. Tebrik ediyorum.
Şu mikrofonu alır mısınız lütfen?
Şu erkeğinize kızın. <laughs> Mikrofonu alalım canım. Mikrofonu alalım. Evet, evet. Alkışlıyoruz.
Murat. Ama o hallerin komut almada gayet başarılıydın. Tebrik ediyorum.
Süper.
Tebrik ediyorum arkadaşlar. İrem, finale sen kaldın tatlım.
Biliyordum ben de kulaklık vardı. Her şeyi biliyordum ben.
Ee, duygusal bir küçük kızımızsın sen Yasemin.
Ben de İrem.
Ay tabii canım, adamını buldunuz zaten.
Bayağı. Bayağı vallahi mi? Öyle mi? Vallahi ben Murat'a sordum. Ne kızlar hiç çok şekerler, hiçbir şey olmaz dedi. Merak etmeyin, ben idare ederim dedi. Evet.
Böyle bir ortamda dediler fragman izlenecek.
Öncelikle fragmanı izleyelim isterseniz.
Fragman girdiğinde zor tuttum kendimi, gülecektim.
E yani <laughs> çünkü hiçbir şey anlaşılmıyor fragmandan. Açıkçası çok anlaşıldığını düşünmüyorum.
Ben açıkçası ilk zaten Yasemin'in patlayacağını tahmin ediyordum. Sadece sanki kızlar biraz az mı? Bana
Benim hiç derdim onunla alakalı değil.
Diyaloglar biraz sert geldi.
Sonuç yok falan diyor Yasemin Allen. Ne bu?
Ya o işte yüzde sıfır ya, e, yazmak istememişiz o yüzden.
İrem'deki soru işaretini gördüm ben gözünde.
Mesela orada da İrem Hanım da.
Bir tane erkek
Yani oyuncuları değiştirme şansımız yok, öyle düşünelim.
Şanslı
E yani kastı değiştiremediğimize göre fragmanı ona göre kesmek zorundayız dediler.
Oyuncu e, kadrosunu değiştiremeyeceğimiz için.
Oyuncu kadrosunu değiştiremeyeceğimize göre mi?
Geri dönülemez bir yola girdiğimizi anladım. Yasemin sakin ya, sakin sakin. İki dakika otur, gel buraya.
Yasemin.
Yasemin. Yasemin. Bir söz daha söyleseydim dalacaktım ben aşağıda, o yüzden dedim <laughs> rahat bırakayım onu orada. Gel ama gidersen olmaz, bu filmi beraber çektik biz. Kuzum, bu... Aynen bu filmi beraber çektik. Gel buraya konuşacağız.
Bu arada afiş biraz kalitesiz geldi gözüme. Sadece kalitesi böyle oldu. Yani iki, ya her şey o kadar oturuyor ki şu an. <laughs> Evet, her şeye baştan oturuyor.
Şakaları kimlere yaptığınıza dikkat edeceksiniz ama çok aramızda.
Çok aramızda.
Çok aramızda.
Herkes izleyecek ama çok aramızda.
Ama çok aramızda.
Yaşasın kötülük diyorum ben.
Herkes görecek, yayınlanacak ama çok aramızda.
Başrolde Demet Akbağ, eş dost var şakamızda. Aramızda, aramızda, çok aramızda.